Herkese selam, merhabalar. Nasılsınız canlarım? Evet, İskambil falıma hoş geldiniz. Boğa burcuna bakacağım. Boğa burcuna gelsin falım. Yani <clears throat> fal şimdi genel, hem hanımlara hem beylere söylüyorum. Ona göre şey yapın, düşünün. <laughs> Çok ilginç bir kart çıktı. Hiç böyle çıkmazdı. Fakir olmaktan çok korkuyorsunuz. Fakir. Fakirleşmekten, parasız kalmaktan çok korkuyorsunuz. Şöyle var şimdi, korkuyorsunuz der, yani belki yük var sizde, yani aile, belki aileye bakıyorsunuz, yani çoluk çocuğunuza, o da olabilir. Belki borçlarınız var işte. Yani çok korkuyorsunuz, para, hani fakir olmayayım, yani param, hani parasız kalmayayım, böyle çok şeydesiniz böyle. Şimdi soldan kart çıktığı için darbe kartı çıktı. Darbe ve yine darbe alacaksınız. Ya iş yerinizde ya da bir devlet işi çıktı. İkisinden biri. Ya iş yerinizden ya da devlet işi çıktı. Yani daha önceden yani çok da geçmiş değil. Yani orada darbe aldınız. Ha, yine darbe alacaksınız. Kusura bakmayın. Kart öyle gösterdi. Boğa burcu da çok çalışkan, yani böyle çalışkan. Yani hiç yerinde durmaz. Öyle çalışkan Boğa burcu. Ve parayı çok sever. Parayı herkes sever tabii ki. <laughs> Şimdi çok güzel bir gelişmeler var size. Şimdi diyeceksiniz yine aşktan bahsediyorsunuz. Ama aşk kartı çıktı. Bekarlara ve ayrılmış kişilere söylüyorum. Aşk çıktı. Yeni ilişki, yeni tanışma olacak. Biraz yani belki sosyal medyadan birilerle tanıştınız önceden ya da dışarıdan. Orada bir boş çıktı, hayal kırıklığı, boş, yalan kartları çıktı ama onlar hepsi, yani kötü kartlar hepsi gidiyor. Aşk kapınıza çalıyor. Aşk var. Bu yaz aşk var. <laughs> Yalnız kişilere tabii ki. Sürpriz gelişme var size. Bir de ailenizle konuşmadığınız kişiler var. Para hesabı, para konusu olacak yine. Yani onu ben şimdi de bilmiyorum şimdi. Belki de borç mu aldınız, borç mu verdiniz, para da gözüküyor. Bir de konuşmuyorsunuz, bir tek para değil yani. Yani kırgınsınız. Akrabalara, aile kartı çıktı. Akrabalara kırgınsınız ama siz de kırdınız. Yani siz de kırdınız. Ama siz barışmak istiyorsunuz. Çünkü biraz siz de haksızsınız. Barışmak istiyorsun ama onlar sizinle barışmak istemiyor yani. Barışma yok. Sevinçler var. Çok güzel seviniyorsunuz. Uzak yol gitmek isteyen uzak yola gidiyor. Yani bu uzak yolda çok güzel bir gelişmeler olacak. Yani sizin için çok güzel. Eğer çocuğunuza yani dilek tuttunuz, olacak yani. Basamaklar böyle yukarı yukarı çıkıyor. Şans böyle, şans. Şans kartı çıktı böyle basamaklar. Maddi de olur, manevi, yani maddi de, yani genel yani basamaklar böyle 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 yukarı çıkıyor. Çok güzel. Böyle sevinçler de var. Bir de şimdi bir uğraş, bir şey, iş yerinizde, iş. İş yerinizde siz yani Ki iki kişi var. Sizinle uğraşıyorlar. Çok uğraşıyorlar. Yani biraz da onlardan şey yapın. Uzak durun yani. Yani uzak durun der ki karşılıklı cevap vermeyin. Kale almayın. Konuşsunlar. Yani kale almayın. Şey, iş arkadaşı da olabilir ya da patron da olabilir yani. Evet, iş yerinizde. <clears throat> Bir de bir evli bir kadın çıktı. Evli bir kadın, hani anne yaşında. Anne yaşında kadın şu an eğer beni izliyorsa bak para olacak. Burada ilk açılımda şöyle hani söyledim. Fakir olmaktan korku var. Parasız kalmaktan korku var. Ama para gelecek. Para var. Bir de kısmetler var. Böyle ufak tefek böyle kısmetler var. Yani kısmetler derken yani evlilikte değil yani başka bir şey. Kısmet. Mesela nasıl desem bir iş aradım. Aa, bak kısmet oldu bana. Ya da bir şey oldu böyle kısmet. Böyle çıktı. Güzel kartlar. <clears throat> Devam edelim. Evde oturan birisi çıktı. Evde mutsuz, çok mutsuz. Bir de ne çıktı biliyor musunuz? Bu da çok ilginç bir kart. Gerçekten. Böyle olgun birisi çıktı. Hani kırmamak amacıyla söylüyorum. Yani benim trenim geçti. Daha bende ne aşk ne şey olmaz yani. Bende bir şey olmaz diyorsunuz. Hayır öyle bir şey demeyin yani. Böyle hayata küsmüş böyle yani ama olgun birisi. Olgun birisi çıktı. Ya ben daha benim yaşım geldi. Misal 60, misal ya da 50. Hiç öyle düşünmeyin yani. Aşkın yaşı yok. Zaten bu devirde 65 yaşında bile gençtir yani.
Öyle. Çok mutsuzsunuz. Temiz bir yol var, bir haber var size. Bir yoldan şöyle temiz yol böyle ne demek? Güzel bir gelişme, güzel bir haber. Temiz yoldan, dışarıdan yani. Güzel bir haberler alacaksınız. Biriyle uzun zamandır konuşmuyorsunuz. Ama o kalbinizde, ben şöyle çıktı kalbinizde. Ben bazı yani tam sonuna kadar ona söylemedim. Söyleyeceklerim çok var ama tam söyleyemedim. Ya sizi engellemiş ya sizinle konuşmuyor. Yani ya engellemiş ya da konuşmuyor. Yani irtibatı kesmiş. Ama içimde kalmış. Ben ona söyleyeceğim diyorsunuz. Yani içinde ne varsa hani söyleyeceksiniz ama. Söyleyeceksiniz. Konuşma var. Sonuna bakalım. Kiminle kalacaksınız? Neyle kalacaksınız? Bazen böyle gözümü yumanda size de öyle oluyor mu? Böyle sıkı sıkı yapıyorsunuz, sonra böyle gevşiyorsunuz gözlerinize. Bir şey geliyor. Ben de öyle oluyor. Size de öyle oluyor mu? Bana yazın yorumda. Evet. Sonuna bakalım. Ağız kavgası var, tartışma var. Ağız kavgası, tartışma ve biraz moraliniz bozulacak. Kimden gelecek? Uzak yol gözüküyor ya da akşamüstü olacak. Ya uzak yol ya da akşamüstü. Kimden gelecek? Beylerden gelecek yani. Erkek çıktı. Bilmiyorum. Ama ben onu genel söylüyorum. Hem hanımlara hem beylere. Daha böyle ayrı ayrı bakmıyorum. Bak, kötü kartlar gitsin be. Kötü kartlar gitsin.
Tatil mi bilmiyorum, böyle aslında çok yani durumu, hani durumu nasıl desem, şimdi benim de durumum yok şimdi desem ben tatile gideceğim, öyle bir şey yok tabii ki, gidemem. Böyle yakın bir yere, böyle yeşilliklere, sakin yere, deniz tarafa böyle bir şeyiniz var, böyle düşünüyorsunuz, böyle bir dinleneyim, kafamı dinleyeyim diyorsunuz. Gideceğiniz yerde de hiç yani tanımıyorsunuz tabii ki şu an. <clears throat> Tanışacaksınız. Yani sizin için yani yeni kişilerle tanışacaksınız. Hem bak hem kadınlar var hem erkekler var. Orada farklı bir şey öğreneceksiniz. Güzel şeyler duyacaksınız. Hatta orada da elektrikleme de olacak. O da var. Yani böyle hoşlanma da var. Yani bir değişiklik olacak yani sizin için. Yani yeni fikirler öğrenecek, yani bileceksiniz, öğreneceksiniz. Yani bu kelime neredeydi ya? Bu neydi o kelime? Aklıma gelince yazacağım. Ha, aksiyon, aksiyon. Hı? Aksiyon gibi yaşayacaksınız, inanın. <laughs> Çok güzel kartlar çıktı. <clears throat> Gözyaşı çıktı. Gözyaşı çiftler var. Ben neden indirmedim ben telefonu? Neyse devam edeyim. Çiftler çıktı. <clears throat> Sizi üzen kişiler. Bak hep kötü şey kartlar hepsi ona kalıyor. Kötü kartlar hepsi geri gidiyor. Sizi üzenler, çiftler ayrılık yaşayanlar, sizi üzenler. Ama tabii ki karşılıklı hep beni yani hep beni üzecek değiller ya, ben de tabii ki üzerim. Yani karşılıklı da olabilir. Gözyaşı var yani yine var hani hep içinde kalmış böyle. Hep içinde kalmış. Orada da yalanlar olmuş. Yani hiç şey değil ama barışma kartı yok şimdi, yalan konuşmam. Barışma kartı göstermedi. Barışma yok. Zaten ilk açılımda sizde aşk gösterdi kartı. Yani aşk kartı. Boş verin, boş verin. Giden gitti. Giden gitsin. Yani kimse, hiç kimse kimseye yalvarmasın.
Vah. <laughs> Evlilik kartı çıktı. <laughs> Evlilik. İzdivaç, evlilik. Güzel haberler, kısmetler. Yani bu evlilik kısmeti kartı çıktı. O yüzden güzel haber, kısmet, izdivaç, nişan, tanışma. Yani hepsi içinde. Bir de yanında da kartı şey çıktı. Zafer kartı çıktı. Yani güzel kartlar. Bir de çok hani uğraştığın bir şey var. Yani misal yani atıyorum. Misal ben eve tadilat edeceğim. Misal yani atıyorum. Yani baya bir uğraşıyorum, koşuşturuyorum. Yani bir şey uğraşıyorsunuz ve uğraşmanıza değecek yani. Yani uğraşmanıza değecek yani. Yorgunluğu değecek ama izdivaç kartı var yani. İzdivaç. İzdivaç. Tabii ki bekarlar evlensin. <laughs> Hasta birisi var. Hasta sizde hani birinin hani hastalığını öğreneceksiniz, üzüleceksiniz. Ailede, arkadaşlıkta bilmiyorum böyle hani ağır desem de nasıl desem yani hastalanmış yani. Öyle grip mrip değil ama yani üzüleceksiniz. Sevinçli kartınız var. Bak sevinç, güzel, seviniyorsunuz. Bekarlara bak yine söylüyorum. Kart, aşk kartı çıktı. Sevinçler var. Güzel gelişmeler var size. Bir de gelişmelerde bekarlardan olacak ama. Gelişme, güzel gelişmeler bekarlara çıktı kart. Bekarlara, hiç evlenmemişlere. Ama. Kim ya ben de anne diyorum ya. Kim şey tövbe estağfurullah tövbe. Neydi ya? Evli kişiyle görüşüyorsunuz. Evli kişiyle. Bir de o evli kişi size böyle bağlı bir şey olacak yani eğer evli biriyle görüşüyorsunuz. Bakın daha yasak ilişki demiyorum. Ya yasak bir şey yok artık. Ondan bir hediye alacaksınız. Büyük bir hediye. Size böyle bir sürpriz yapacak. Para gelecek size. Para ve son karta bakalım.
Para ve biriyle çok çok önemli bir konuşma var. Çok önemli biriyle. Yani tanışma. Ama bu genel biliyor musunuz? İş konuşmaya olacak önemli. Yani sizin hayatınızda önemli olacak. Bu konuşma çok önemli olacak ve güzel geçecek. Kartlarınız bu kadar canlarım benim. Şimdi şey açalım, tarot açalım. Size tarot açacağım. Evet, Boğa burcuna gelsin. Boğa burcu. <laughs> Kadar güzel. Evet. Birinden vazgeçeceksiniz. Yani vazgeçiyorsunuz. Yani vazgeçip bırakıyorsunuz. Birinden vazgeçiyorsunuz. Yani burada kartlar ne diyor? Bu kartlar alıştığınız, alışkanlık yapan, hani alıştığınız o kişiye, kadın erkek yani fark etmez yani söylüyorum. Artık bir şeyler yani istemekten artık vazgeçiyorsunuz. Yani bir de vazgeçmek kartı bu hep genel söylüyorum yani şimdi. Yani ben ona ulaş artık hani peşine düşeyim, ona ulaşayım. Yani artık vazgeçiyorsunuz yani. Bıktınız artık vazgeçiyorsunuz, bırakıyorsunuz. Zaten direnmek kartı çıktı. Direniyorsunuz, çok direniyorsunuz. Hayatta mücadele ediyorsunuz çok. Bir de hani bak yine söylüyorum. Kart şöyle hani ilk açılımda söyledim. Fakir olmak, hani fakirleşmekten korkuyorsunuz. Parasız kalmaktan da korkuyorsunuz. Bir de bir işiniz çok çok yavaş gidiyor.
Bir işe hani yavaş yavaş işe derken yani onu ben nasıl şöyle anlatayım. Misal yani benim işim çok yavaş yavaş gidiyor. Yani, ama sabredin. Çünkü sabır kartı çıktı. Sabredin. İnşallah her şey olacak inşallah. Böyle yavaş yavaş diyorsun. Benim işlerim neden yavaş gidiyor? Neden olmuyor? Bakın bir kıskanç kartı çıktı. Kıskanç. Bak bu da kart biraz çok aydınlık olmadığı için, kara kart biraz böyle çok aydın olmadığı için bu geçmişten geliyor kart. Bir kıskançlıktan şu an kıskanç birisi. Boğa burcu kıskanç. Evet. Boğa burcu ama karşı taraf kim? Yani hangi burç bilmiyorum. Yani kıskançlıktan kaybettiniz o kişiyi. Kıskançlıktan yani kıskandınız o kişiyi. <clears throat> Peki yani öyle karşılıklı da olabilir. Bir tek siz değil. Belki karşı tarafta olabilir. O sizi kaybetti. O da olabilir. Yani karşılıklı kıskançlıktan. Aşk kartı çıktı. Aşk kapınıza çalıyor. <clears throat> Öyle gerçek sevgi. Böyle gerçek aşk, gerçek sevgi kartı gösteriyor. Size de şöyle aslında Boğa burcu hiç kimse böyle emirlere şey etmez yani. Biri size çok size böyle emir veriyor. Manipüle ediyor sizi. Bakın böyle kişilerden uzak durun. Her zaman söylüyorum. Bak ben hissederim misal arkadaşlıkta bakarım bana hani artık yalanı bırakın da yani hissederim bana karşı hani dürüst değilse, iyi değilse ben hemen uzak dururum. Bitti o şey, arkadaşlık. Öyle öfkelisiniz bir kişiye, çok öfkelisiniz ve sessizliğe gömüldünüz. Bakın sessizliğe gömüldünüz, öfkelisiniz. Ve bak son kartı, inanın çok güzel kart var. Gerçeklerle yüzleşeceksiniz. Bak kart ne diyor? Vazgeçiyorsunuz her şeyden. Yani bırakıyorsunuz. Yani gerçeği yani yüzleşiyorsunuz. Bir de gerçeği bir şey gerçeği öğreneceksiniz. Orada bir yalan. Bu genel şeyde söylüyorum. Yani arkadaşlıkta, hani komşulukta, arkadaşlıkta, çevrede bir gerçeği bir şey öğreneceksiniz ve sizin için çok iyi olacak. Yani bir de yüzleşiyorsunuz yani böyle. Bir de orada yalan da yani yakalıyorsunuz, o da olabilir. Ağzınız hani onun ağzından hani kadın erkek hani bilmiyorum.
Böyle ağzından kaçırıyor. Böyle. Bu kadar canlarım benim. Bana yorum yazmayı unutmayın, tamam mı? Hiç bana yorum yazmıyorsunuz. Ben neden bakmıyorum? Çünkü bana kimse bir şey yazmıyor. <laughs> Bir Hatice Hanım var arkadaşım. Bir de Abdullah Bey var arkadaşım. Onlar yazıyor. Öpüyorum sizi. Hoşça kalın Boğa Burcu. Sevgiyle kalın.